Şimdi herkese selamlar. Bu videoda hemen girmeden önce sizlere bir şey göstermek istiyorum. Bundan önceki videoda sizlere neler çıktığını gösterdim. Zaten neler çıktığını biliyorsunuz büyük ihtimalle bir önceki videoyu izlediyseniz. İzlemediyseniz de şu an zaten gördünüz, izlemenize gerek yok. Şimdi o videoda bir iki tane böyle iyi kötü bir şeyler çıkardık. Aurora Parlak ne kadar olduğunu bilmiyorum bunların ama The Mongols. Bakmadım da açıkçası, hala da bakmadım. FaZe Clan, Pain Gaming bunlar çıktı mesela. Bu da çıktı. Normal yılan ısırığı açtık. Nerede o? Bunun, bu da çıktı mesela. Yani hani hiç fark etmez ne çıktı. Şu an üç D Max de çıkmış mesela, şimdi gördüm. Hani bunları sizlere vereceğim. Aşağıdan tek yapmanız gereken beğenip abone olup yorumlara katılıyorum yazıp yanına da Instagram'ınızı bırakmak. Bu kadar. Şimdi ya bunları yaparsanız katılabilirsiniz. Hemen videoya geçelim. Selamünaleyküm. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bir önceki videoda sıkıntı oldu biraz. Sıkıntı işte. Ama bu videoda karnaval havası, şenlik havası biraz. Ortaya karışık her şey. Bak şöyle söyleyeyim sana. Ya yanlışlıkla gitmişim, imza kapsülü almışım mesela, anladın mı? Rastgele araya vurdum geçtim. Aşağıdan bu videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Zaten videonun başında bir e, kısa bir e, içerik gibi bir şey girmiştir. Burada bir önceki videodan çıkan işte FaZe Clan parlaktır, Mongols altındır, StatTrak Negev Dev Texture'dır. İşte bir tane daha aynen Aurora parlak. Ya fiyatlarını bilmiyorum da rastgele işte. Büyük ihtimalle vereceğim diye düşünüyorum bunları sizlere. iki yüz üzeri izlenme olursa tabii, ama olmazsa yapacak bir şey yok abi. Ya önceden böyle bin, iki bin, üç bin falan izleniyorduk ama artık insanlar çok izlemeyi sevmiyor diye düşünüyorum. Alsın, izlenirsek de şansa veririz ya. İzlerseniz, beğenirseniz. Hadi abi bak, bunlardan holo istiyorum. Bunlarda bir de glitter diye bir şey var. Glitterları insanlar sevmiyor. Zaten biliyorsunuzdur. Ama hololar yine de... Oğlum sen kimsin? Nereden bakacağız? Ben ne açtım az önce? Rio iki bin yirmi iki açtım. Burada mıydı o? Aynen. Nines Team. Nines Team'de ne var abi? Nines Team kim? Nines Team'i bana bir tanıtır mısın? Ne olur? Ee, güzel bir kayıp. Tamam. Hadi abi bak. Nines Team gider, diğeri gelir, öteki gelir. Big var burada bak. Xantares'in eski takımı. O zamanlar Xantares işte. Şangay yirmi dört vuralım bir tane de meydan okuyanlar. Yine Xantares. Yine Xantares. Bırak peşimi Xantares. Bir daha Şangay. Bir daha Şangay. Bir daha meydan okuyanlar. Bir tane daha Holo. <laughs> Ya Big Xantares peşimi bırakmıyor. Rio'ya kaçarım ben de. Rio'da da bulursun değil mi? Kral amanı. Cloud nine. Abi düz verme bir kere de bak. Düz bir tane. Bak bir tane düz verme ya. Bak senden bir, bir ricam var senden. Bir tane düz verme. Senden bir ricam var sadece. Bana bir anda holoyu bir, bir göster böyle. Lan versene. Lan versene. Ya göster dedik. Lan ver demeyi unuttuk ya. Ver demeyi unuttuk ya. I am. Kötü diye biliyorum ben bunu. Lan oğlum umarım bir dolarsındır ya. Umarım bir dolarsındır ya. Oh. Ama yine de kötü oldu ya. Ya.
Ya sen kimsin ya? Parıltılı ne ya? Abi ya ben yemeyecektim bu boku ya. Hadi hadi mouse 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 holo mouse holo. Kaç para lan bu? Kaç para lan bu? Mouse lan bir de efsane, hadi lan mouse güzel takım. Hadi güzel takımsın oğlum, hadi lan. Hadi lan. Hadi lan güzel takımsın hadi. Hadi güzel takımsın sen. Sen güzel bir takımsın. Bana de ki yetmiş dolardı. Hadi lan. Hadi lan, görmüyorum ki. Görmüyorum ki. Ananız. Ya abi ne ya? Neyse hadi. Hadi. Falcons. Falcons biraz kaldırdı bir tarafları. Falcons gelmeyince tabii insan sinir oluyor ama. Yani Mouz da sen de ne biçim leş bir takımsın ya. Sticker'ın niye bu, bu kadar itibarsız senin? Mongols. İşte bak Mongols burada, gördün mü? Gold'u bile iki buçuk adamların. Austin efsaneler. Spirit. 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 Oğlum Spirit. Bak Spirit Mongols'dan çok daha iyidir ya. Eminim bundan yani. Çıkmıyor ki. Altınlar böyle bugün. Altınları çözemedim ben. Niye bugün böyle altınlar? Bir de felaket bir Drobistan'ımız var. Altın yazmayacağız. Kimdi bu ya? Austin. Spirit Austin'di. beş. Ah be. Ah be, beş gitti be. Güzel şeyler gösteriyorsun ve bana diyorsun ki ben sana Blast T V vereceğim. Bak Rio gelecek öyle mi yapacak? Bak Rio bir anda gelecek. Ne verse bize? Cloud nine Gold verecek. Rio bir anda bunu yapacak. Evet, Austin açıyoruz şimdi. Abi Aurora parlak. Parlak Aurora parlak. İmza açalım bir tane de ya. Araya imza. Abi bu oyuncuların da imzaları bir anda böyle. Dubri lan, umarım iyi imzasındır. İyi adamsındır umarım. Umarım tanıyoruzdur. Sevdiğimiz birisindir. Hadi abi. Dupre! Dupre! Dupre Paris. Paris Dupre. Dupre Paris. Ananız Dupre ya, sen nasıl bir çöp ya, ben girsem oyuna büyük ihtimalle sıfır yetmiş K D R oynarım. Ama yine de Dupre kadar elli centlik sticker'ım olmaz bence. Kopenhag açalım. Kopenhag. Hadi. Hadi. Abi P G L. Bu takım kimdi? Yorumlara yazar mısın kardeşim? O G hmm, parıltılılarda belki bir şey vardır ya. Abi gl-, ama glitter da sürekli pazardan mal alırmış gibi alıyoruz biz de. Yani paralı değildir bence. Bu parıltılı işi çok mantıksızdı ya. Nakış şu an nakışlı var ya. Nakış güzel mesela. Abi ben biraz sinirlendim ya. Ortaya karışık çerez kırk kasa açarım bir şey gelir falan dedim de. Apex'in düz sticker'ı bir anda karşılayınca da üzüyor ya adama. Bir de kaldı ki Rio iki bin yirmi ikide ne olabilir ki? Biz şu an ne arıyoruz bu kasada bilmiyorum yani. Ama, ama olsun. Kim lan bu robot? Oğlum güzel de duruyor lan. Perfect World. Kesin bir centsin sen. Şangay'dan bir de bak. Parıltılı Perfect World. Kesin sen var ya bir centsin oğlum. Sen bir centsen zaten helal olsun diyeceğim. Ya ben seni de aratmak istemiyorum ama Perfect World ya.
Seni de aratmayak bugün ya. Perfect World Shanghai nasıl yazılıyor ya? Shanghai. Umarım doğru yazmışımdır. Ah. Glitter, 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 glitter. Ah. Yani bilmiyorum ya. Biz ne arıyoruz? İt neyin peşinde? İtler neyin peşinde? Hadi. Mouz bir daha görmeyeyim ben seni ya. Ne olur ya. Lütfen ya. Rica edersem. Ne olur. Rio iki bin yirmi iki meydan okuyanlar bize bir anda Evil Genius veriyor ve bir tane daha, bir tane daha evet. Rio iki bin yirmi iki meydan okuyanlar açıyorum ve bir tane daha Nines Team geldi. Copenhagen efsaneler çıkartma kapsülü hadi. Kimdi bu? P G L'de evet. Şimdi son üç yedi tane kaldı değil mi? Ben şöyle bir iddiaya gireceğim sizlerle. yedi taneden de I M kadar rezil şey çıkacak. Var mısın lan? Lan var mısın lan? Ya ne kadar iyi olabilirsin ki? Tek holo sensin. Tek holo sensin ve ne kadar iyi olabilirsin? Kimdi bu? Nip'ti değil mi? Leş gibi de gözüküyorum be birader ya. Leş gibi de gözüküyorum birader ya. O zamanlar da iyi oynayamıyordun abi yani yanlış hatırlamıyorsam. İki. İyi lan. Ya bak güzel gözüken bir şeyi kaçırdık. Abi bak ben dedim size gelmeyecek dedim. Ve gelmiyor da. Gelmemeye de devam eder. Bak üç, bak bir tanesi böyle yüksek çıksın tamam mı? Bir daha video yapacağım. Bir tane daha holo gelsin. Desin ki ben otuz dolarım lan. Bir daha video yapacağım lan. Cloud nine. Cloud nine nereye gidiyorsun? Cloud nine nereye gidiyorsun? Cloud nine nereye gittin? Ya ben bunları satacağım. Ama bir önceki videodan olanları ee, gönderiyorum. Bunları niye satacağım? Çünkü o kadar fazla dehşet bir yatırım koyduk ortaya. Ve ya oyun alabilirdim. Keşke oyun alsaydım. Görüşmek üzere ya. Bay bay.